Herkese İsviçre'nin Bern kantonundan merhaba arkadaşlar. Bahçeye geldik. Bahçede bugün balık pişireceğiz mangalda. Bakalım nasıl olacak? Balık balığı yapacağız. Herkese iyi seyirler. Ne topladın?
Aralarda, aralarda semizotu arıyorum da. <laughs> Ama baksana çok güzel çıktı.
Semizotu var mı daha? Hı, evet, çok güzel. Pancarlar çok güzel. Her sene bazı şeyler güzel oluyor, bazıları güzel olmuyor ya. Biberler de güzel oldu. Arkadaşlar bu erik bu sene yani gerçekten de nasıl bereketli oldu ya. İnanılmaz bir şekilde. Hiç ilaç atmadım, hiç. Ama yerken çok dikkat etmek lazım. <laughs> İçinde kurtlar var. Bu da ilaç atmadığımın e, kanıtı zaten. Seranın içi domatesler güzel oldu. Şu siyah domatesi de, domatesi de ilk defa denedim. Umarım güzel çıkar. Patlıcanımız çıktı, soğanlar çıktı. Güzel. Kızaranlar var. Şimdilik salata için yeterli herhalde. Aa, evet.
Bu sene niye çok az domatesimiz oldu?
Bizim e, bir il tarafında Ali var. Ali arkadaşımız. Ali abi. Onun bir kökünden Zeynep yüz yirmi sekiz tane domates saymış.
Gerçekten mi?
Gidip onu videoya çekeceğiz.
yüz yirmi sekiz.
Evet.
Ondan ders almamız lazım.
Yeter yeter bence. Evet. De, kurs alalım. Bize bir workshop yapsın.
Yapıyoruz. Bugün bir tane kadını dinledim. Türkiye'de o da.
Hı.
Kül var ya, odun külleri.
Evet.
O onu kükürtle karıştırıyormuş. Sonra çok iyi geliyormuş.
Sebzeye iyi geliyormuş değil mi?
Böcek falan olmuyormuş. Bir de yabani otlar yetişmiyormuş.
Çok iyi.
Bunlar neydi? Küçük domates. Çeri.
Bence toplama, onlarla bir menemen yaparsın Zeynep.
Çeriyle mi?
Tabii tabii.
Çeriyle olmaz ki.
Ya olur olur. Yumuşak biliyor musun? Elleme bence. Bak yeteri kadar topladık şu anda biliyor musun? Yani kalsın. Zeynep bir şeye başladı mıydı hepsini almak istiyor. <laughs> Evet, yeşillikleri topladın. Şimdi balık yapacağız Zeynep. Sen balığın yanında ne yapıyorsun?
Balığın yanında salata yapıyoruz.
Salata mı? Salata. Şu salatamız da şöyle, bahçemizde ne varsa, değil mi?
Hı hı.
Hiçbir şey satın almadım.
Yok.
Hmm. Gerçekten de kokusu acayip güzel bu bahçenin sebzelerinin. Sapıyla falan doğra gitsin Zeynep.
Biraz kalın diye alayım dedim ama.
Yok, sapında daha çok vitamin var.
<clears throat>
Ne ne var şimdi içinde?
Basilikum. Basilik. <laughs> Dur. Fesleğen. Hmm, semizotu.
Reyhan,
Reyhan.
kuzu kulağı, nane,
Kuzu kulağı. Nane, maydanoz. Bir de şu şinitlauch.
hı hı, Frenk soğanı diyorlar.
Frenk soğanı.
Hı hı. Bayağı güzelmiş, bayağı bereketli, bayağı çok.
Evet.
Şu domatesi yakından görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Kendi ürünümüz ilaçsız. Doğal.
Arada çok fark var, hazır almışlar. Aslında olması gereken bu.
Evet.
İnsanlar yiyemiyorlar nedense işte.
Bulamıyorlar Zeynep, ele geçmiyor.
Evet.
Bugün artık günümüzde temiz gıdaya e, ulaşmak en büyük sorunlardan birisi. Bir, su sorunu. Mesela Türkiye gibi ülkelerin e, güneylerinde su sorunu var. Genelinde de, dünya genelinde de şey sorunu var. Temiz gıdaya ulaşma sorunu var.
Hı hı.
Mesela ne yediğini bilmiyorsun ya. Nerede yetişmiş, ne şartlarda yetişmiş hiç bilmiyorsun. O yüzden şöyle e, benim önerim arkadaşlar, e, yakınlarınızda varsa gidin bir hobi bahçesi kiralayın. En azından hafta sonlarınızı orada değerlendirirsiniz. Hem açık havada ayağınız toprağa basar, enerjiniz gider, elektriğiniz gider yani daha doğrusu. Bir de şehrin o keşmekeşliğinden, o bunaltısından, o gürültü patırtısından bir hafta sonu da olsa kurtulmuş olursunuz. Mesela bizim yaşadığımız ülke İsviçre böyle çok gürültülü patırtılı bir yer olmamasına rağmen biz yine de böyle bir şey arıyoruz değil mi Zeynep?
Hı hı. Burası bizim için.
Kaçış noktası. <laughs> Bibere bak. Kok, biberin kokusu olur mu ya? Gerçekten kokusu geliyor bana.
Hı.
Oo Zeynep ustalaşmışsın ha.
<laughs> Yok, daha bıçağı tutamıyorum tam.
<laughs> Şurada da patlıcan biber bir yandan közlüyoruz arkadaşlar. Ben bu közlenmiş patlıcana var ya bayılıyorum ya. Yani öyle bir lezzetli ki. Bir kere de şey yapacağım burada. Ee, balcan kebabı, balcan Antep usulü, Antepler öyle diyorlar. Balcan kebabı yapacağım bir kere, deneyeceğim.
Bir de bir sipariş var. Askerlik arkadaşımdan. Ömer arkadaşım, beni dinliyorsan senin talebini yerine getireceğim. Siverek tavası yapacağım bahçede. Ama söz vermeyeyim. Ne zaman yapacağımı bilmiyorum. Söz vermeyeyim.
O nasıl bir şey?
Ben sana haber veririm. Siverek tava Zeynep e, yöresel bir yemek.
Hı hı.
O Urfa Siverek tarafında yapılıyor. Çok beğeniliyor yani. Çok lezzetli olduğu. Kuzu etiyle yapılıyor. Ben bir baktım biraz internetten. E, kuzu etini hem kıyma hem de kuşbaşı olarak kullanıyorsun.
Hı.
He, onu bir deneyeceğim bakalım nasıl oluyor diye.
Siverek sularına, siverek sularına, düştüm uğruna, düştüm uğruna.
Patlıcana bak, yarıldı burası bak. Oo, salata çok güzel gözüküyor ya.
Sumak.
Sumak da insanlık için bir hediye yani. Gerçekten bir hediye. Sumak.
Bayılıyorum.
Ve zeytinyağı. Olmazsa olmazımız zeytinyağı değil mi Zeynep?
Hı hı.
Arkadaşlar bu bizim baharatlığımız. Bunun ağzını kapatıyorum. Kışın bile bahçede kalıyor. Hiç zarar görmüyor. Bu pizzacıların kullandığı şeyler. Ee, çok güzel koruyor yani. Bu baharatların çoğunu da zaten Türkiye'den gelirken getiriyoruz. Burada şeylerin içine koyuyoruz. Kavanozların. Şimdi balık sosu yapacağım. Şöyle bir zeytinyağı biraz dökeyim. Toz biber. Göz kararı arkadaşlar. Fırçayla süreceğiz ya balığı. Hı, tamam. Şöyle biraz yağ sürüyorum. Hı. Böyle yapıp biraz da dışına sürüyorum. Bunları ben evde temizlemiştim. Tam açmamıştım ama. Bu şekilde böyle yapacağız. Doğru şeye. Böyle ara sıra yağlamak lazım arkadaşlar balığı. Nasıl? Çupra, çupra bunlar, çupra.
Ağacımız böyle büyüdüler.
Elmalar büyüyecek mi daha? Acaba?
Biraz daha bir tadına bak istersen.
Kıyamıyorum koparmaya.
Söyledin ya.
Hı hı. Bu nane de kendinden çıktı.
Nane değil o, yarpız.
Yarpız mı?
Hı hı.
Kereviz. Onun da sarması çok güzel oluyor. Yemeği de oluyor. Hmm. İşte barbunya fasulye. Daha biraz daha olması gerekiyor.
Ama balığa ne kadar çok sinek geliyor öyle birdenbire.
Pişmiş galiba bu.
Balığın iyi pişmesi lazım Zeynep. Bir balıkçıda görmüştüm, böyle yapıyorlardı. Şöyle yapıyordu. Hop böyle yapıyordu. Ondan sonra ha bak. Bu şekilde. Ortalık sinekten geçilmiyor. <laughs> Açık hava ya. Şöyle şöyle temizleyeceğiz. Oo, çıtırt diye ses geliyor Zeynep. Bak. Şöyle bir tadına bakayım. Hmm. Çok güzel. Bir de hmm, denemeye değer. Bir de Zeynep'in salatasını deneyeyim. Çok güzel oldu.
So Hobby, das ist, es ist echt kühl so. Es ist einfach warm jetzt das auch nicht, warm ist nicht Problem.
Ja.
Es muss so ein bisschen kühl sein.
Ja, Tzatziki wurde gestern gemacht, also wurde weltweit kein Lust.
Ich weiß nicht, ob ich schon sehr, sehr
Ja.
İki saat taradım.
Schrecklich war das.
Wirklich?
Mhm.
Ja, sehr schlimm drin.
Hiç sevmiyorum.
Heraus.
Neyi?
Taramayı hiç sevmiyorum ben de.
Schnell.
<laughs>
Wir haben nicht gemacht.
Ja.
Oha bu ne? Ne oluyor bunlara?
Balığı ilk çıkarttığımda görseydim var ya buraya acayip geldiler.
Herhalde buraya yaydı.
Biz yedik. Çocuklar da geldiler. Çok güzel akşam geçti. Şimdi toparlıyoruz. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyoruz. İyi haftalar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.